Paragöz kanalına hoş geldiniz arkadaşlarım. Kanalıma yeni abone olan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Kardeşim sizler de hoş geldiniz. Arkadaşlarım videoları beğeniyorsanız like atarsanız sevinirim. Like atan arkadaşlarıma şimdiden teşekkür ediyorum. Bugün yeni kağıtlar hakkında biraz dedikodu yapalım arkadaşlar. Binbin hakkında konuşacağız. Cem Zeytin'e bakacağız. Durukan Şekerleme ve Özata Denizcilik hakkında konuşacağız. Ama öncelikle bir Borsa İstanbul dedikodusu yapalım. Borsa İstanbul 168 puanlık bir geri çekilme daha yaptı ve 8964 puanla kapanış yaptı. Şimdi 2-3 gündür arkadaşlar videolarda konuşuyoruz ve şurada yatay bir pozisyon, yani 9400 ile aşağıda 8750 bandı arasında yatay bir pozisyon alacak gibi görülüyor arkadaşlar diye konuşmuştuk ki 3 gündür burada yatay hareketliliğini sürdürüyor diyebiliriz. Bu ayın sonlarına doğru yukarı doğru hareketlilik bulabilir demiştim. Yukarıdaki zirve noktamız olan 11.250'den aşağı doğru döktükten sonra bize arkadaşlar yaklaşık olarak 2 aylık bir periyotta yatay bir hareketlilik vardı ki bu süreçte 1 milyon yatırımcı bıkıp usanıp terk etmişti Borsa İstanbul'u. Bir kademe daha aşağı döktüler burada bizi ve burada da 9400 ile 8750 arasında bir süre daha böyle yatay hareketlilik sürdürebilir arkadaşlar. Bir miktar daha küçük yatırımcıyı kaçırmak, bezdirmek için diye konuşmuştuk ki tam da konuştuğumuz üzere şimdilik tam da konuştuğumuz üzere yatay hareketliliğini sürdürüyor. Bu ayın sonuna doğru belki hareket bulabilir demiştim. Bu da önümüzdeki ayın birinde S&P'den not artışı gelecek mi? Altısında FED'den faiz indirimi gelecek mi? Ki bunlar erken fiyatlarsa bu ayın sonlarına doğru yukarı doğru bir tepki bulma ihtimalimiz var demiştik. Bugün Amerika Birleşik Devletleri'nden enflasyon verileri açıklandı arkadaşlar. Geçen senenin enflasyon verileri 2.5 iken beklentiler 2.3'e gerilemesiydi. 2.4 ile şey yaptı. Yani ne şiş yansın ne kebap gibi bir şey yani arkadaşlar. Her halükarda 2.5'ten 2.4'e gerilemiş oldu ama beklentiler 2.3 idi. Beklentilerin bir üfürük üstünde, geçen seneninki rakamında bir üfürük altında ortalama bir şeyle kapandı. Ama biliyorsunuz bizim Borsa İstanbul bunu da kötü fiyatladı. Çünkü şurada eşek osursa atom bombası atıldı sanıp bizim borsa aşağı dökülüyor arkadaşlar. Şöyle baktığımızda yatay hareketliliğini şimdilik sürdürüyor. Bugün piyasalarımız kırmızıydı. Evet, yani aynı sonuna kadar böyle yan yan gidecek gibi görülüyor şimdilik arkadaşlar. Binbin'le başlayalım. %4.84 oranında bir yükseliş performansı gösterdi. 96 lira 45 kuruşla kapanış yaptı arkadaşlar. Bu kağıtta da biraz dikkatli olmak gerekiyor arkadaşlar. Biraz tetikte olmakta fayda olduğunu düşünüyorum ben. Bu kağıdı da bana göre, benim kendi kişisel şahsi fikrim, halka arz fiyatının altına dökebilirler arkadaşlar. Çünkü bundan önce gelen 3 tane halka arz hala halka arz fiyatının altında sürünüyorlar ki ve hala dip, yani dibin dibi yok. Aşağı doğru basıp gidiyorlar arkadaşlar. Cem Zeytin olsun, Durukan Şekerleme, Özata olsun hepsi aşağı doğru bir hayli yol kat ettiler ki Binbin'in yukarıda kalacağı Zayıf bir ihtimal çünkü şirketlerin bu 4 tane şirket geldiğinde arkadaşlar bu şirketlerin bilançolarına baktığımızda yıllık performansları, kazanç performansları çok da iyi görülmüyor. Şirketlerde biraz zor durumda görülüyorlar demiştim. 3 tanesi aşağı doğru çok fena dökülmüşken binbin kafasına göre yukarı doğru basıp gideceğini çok açıkçası düşünmüyorum. Borsa İstanbul'da piyasalar da gayet kötü arkadaşlar. Şimdi diğerlerinin şeylerine de bakacağız. Grafiğine göz atacağız zaten de. Şimdilik arkadaşlar işler iyi gidiyor. 91.85 halka arz fiyatıydı. Altına sarktı. Yatay bir hareket alıp yukarı doğru yeniden hamle yapmıştı dün. Bugün bir miktar daha yukarı doğru güzel bir hamle yaptı. Her şeye rağmen dediğim gibi tetikte olmakta fayda var. Ben olsam bir miktar da eğer yarın da 100 liraya doğru hamle yaparsa ben olsam arkadaşlar bir miktar kar satışı yapmayı düşünürdüm. Canlarım ciğerlerim, piyasanın hali göz önünde bulundurulduğunda iç açıcı değil, değil mi? Borsa İstanbul'un genel hali. İşler kötü gidiyor. Bundan önceki gelen 3 tane de tepe taklak gitmişken bunun hem önceki örneklere hem piyasanın kötülüğüne bakıldığında hem de arkadaşlar bilançolarına bakıldığında böyle çok da uçup gidecek bir hali yok gibi görülüyor ki halka arz edilmiş olduğu fiyat da bana göre çok yüksekti, 91.85. O yüzden diyorum ki tetikte olalım. Belki yarın 100 liraya doğru hamle yaparsa bir miktar kar payı kenara çıkarmak bana göre faydalı olur. Aşağı doğru dökerlerse eğer, halka arz fiyatının altına doğru dökerlerse eğer aşağıdan kademeli olarak o çıkardığımız parayla yeniden küçük küçük alımlar yapabiliriz. Şimdilik iyi gidiyor. Yarın 100 liraya doğru hamle yapma çabasına gireceğiz arkadaşlar ki bugün zaten şöyle baktığımızda 99.80'lere kadar da çıkmış. Genel anlamda 100 lirada hep kağıtlarımız dirençle karşılaşıp böyle güçlü bir salıyorlar aşağı doğru. Bakalım 100 liranın üstüne çıkma çabası gösterecek yarın. Ama dediğim gibi yani arkadaşlar halka arz fiyatının altına sert yeniden dökebilirler. Dikkatli olmakta fayda var diye düşünüyorum canlarım. Cem Zeytin %2.12 oranında bir yükseliş performansı gösterdi. 10 lira 60 kuruşa geldi. İşte mesela örnek Cem Zeytin. Bakın ta nerelere döktüler kağıdı. Şöyle biraz grafiğimizi küçültelim. Evet, Cem Zeytin'in arkadaşlar 15.30 halka arz fiyatı vardı. Geldi 9.93'e kadar döktüler. Şurada bir düşen trendimiz vardı. Cem Zeytin buradaki düşen trendten kurtuldu. 9.93'ten destek bulmayı başardı arkadaşlar ve aynı zamanda düşen trendin de dışına atmayı başarıp bir kademe yukarı çıkıp yatay bir hareketlilik içerisinde gözlemliyoruz. Şimdi şu tepe noktasına baktığımızda çıkmış olduğu zirve noktası arkadaşlar şuradaki tepe noktasıyla eşdeğer bir güdüm içerisinde görülüyor. Yani burada dirençle karşılaşmış daha önceki tepe noktasında çıkmış olduğu şu tepe noktasına kadar gelebilmiş. Burada arkadaşlar dirençle karşılaşıp tekrar şey yapmış. Eğer aşağı doğru sararsa 9.93 aşağıda destek noktamız arkadaşlar. Şuraya bir tane etiket koyalım. Eğer yukarıdaki hedef noktamızı da bilelim yani. <laughs> Şöyle arkadaşlar etiketimizi tam Evet, şurası 11 lira 4 kuruş. Yani 11 lira bizim yukarıda hedef noktamız, aşağıda 9.93'te destek noktamız var. Şimdilik bu iki bant arasında yatay bir hareket alacak gibi görülüyor bir süre arkadaşlar. Yani uzun vade yatırımcı iseniz tutmaya devam edeceksiniz mecburen arkadaşlar. Buraya kadar içeride kalmış arkadaşlar için söylüyorum. Ben bunları zaten almayacağımı söylemiştim. Şirket durumları çok böyle süper görünmüyor arkadaşlar. Ben bunları tutmam diye konuşmuştum. 11 lira yukarıda dirençle karşılaştığımız nokta, hedefimiz 11'in üzerine atmak olacak. Aşağıda 9.93 destek noktamız arkadaşlar. Diğer kağıdımız Durukan %2.11 oranında bir geri çekilme, dökülme daha yaptı. Dökülme de demeyelim de geri çekildi. 12.50 lirayla kapanış yaptı. Durukan şekerlemenin yönü tam olarak aşağı devam ediyor arkadaşlar. Gördüğünüz üzere öyle belli başlı bir yerden destek bulup da aha burada yatay hareketliliğe geçti diyemiyoruz. Şurada bir direnç gösterdi, yatay bir direnç, sonra tekrar yeniden aşağı doğru istikrarlı gidişini sürdürmeye devam ediyor arkadaşlar. Aşağıda herhangi bir gösterebileceğimiz destek noktası yok arkadaşlar. 17 lirada şeyden halka arz fiyatından şu anda 12.50'ye kadar inmiş durumda. Kendisi aşağılarda destek aramaya devam edecek. Dediğim gibi yani eğer almış olan arkadaşlar varsa, yani çok fazla söyleyecek bir şey bulamıyorum. Çünkü bu şirketleri ben elimde tutmam arkadaşlar diye geldiğinde inceleme videolarında söylemiştik, konuşmuştuk. Artık eğer hala elinde olan arkadaşlar varsa sabırla beklemekten başka çare yok canlarım. Gösterebileceğimiz herhangi bir destek noktası yok. Aşağı doğru gidişini sürdürüyor. Bulunduğu yerden bir yerden destek bulmaya çalışacak artık. Özata Denizcilik %2.63 oranında bir geri çekilme yaptı. 79 lira 45 kuruştan kapanış yaptı arkadaşlar. Özata Denizcilik'te 105 liradan halka arz olmuştu. Yukarıda 105 lira halka arz fiyatımız. Buradan aşağı doğru kendisini saldı. Şu anda bulunduğu yer destek noktası olarak daha önce iki kez kullandığı yer. Burada da burayı üçlemiş görülüyor artık arkadaşlar. Buradan yeniden yukarı doğru destek bulmaya çalışacağız. Genel anlamda 1, 2, 3 yaptığı zaman bir miktar daha aşağı doğru sarkma yapıyor kağıtlar. Bu benim kendi tespitim, birçok kağıtta bunu tekrarladığını gördük yani. Bakalım burada üçlediği noktadan bir miktar daha aşağı sarkma yapma ihtimali var. Ama biz her halükarda 79.65'in üstüne çıkma çabası göstereceğiz Özata Denizcilik'te de arkadaşlar. Evet canlarım, ciğerlerim, yani bu şirketlerin borçları vardı. Borçlarını ödese şirketin kendisi cücük kadar kalıyor arkadaşlar falan diye konuşmuştuk. O yüzden çok fazla elimde tutmayı düşünmüyorum. Fiyatlarına bakıldığında 105 liradan halka arz oldu. Son gelen 1091 liradan halka arz oldu. Bu halka arz fiyatları neye göre, kime göre hesaplanıyor onu da bilmiyorum arkadaşlar. Yani şirketlere baktığımda durumlar iç açıcı görünmese de halka arz fiyatları maşallah yani.
Zirveden. Adam bunu sattığı zaman, lotların hepsi satıldığı zaman şirketin iki katı kadar para kazanıyor buradan. Belki bununla birlikte şirket düzlüğe çıkabilir ama buna nazaran da önümüzdeki bilançolarında bu istikrarı gösterebilecek mi? Bu önemli. Yani tamam, iki şirket parası aldı, o şirketimiz düzlüğe çıktı ama gelen bilançolarında istikrarlı bir kazanç sergileyemezse evet, almış olduğu parayı da eritir yani. O yüzden gelecek olan bilançolarını gözetlemek önemli olacak canlarım, ciğerlerim. Evet arkadaşlarım, anlatacaklarım, konuşacaklarım bu kadar. Anlattıklarım hiç kimse için yatırım tavsiyesi değil, tamamen kendi kişisel fikir ve görüşlerimden ibarettir. Herkes kendi parasından, kendi hissesinden, kendi aldığı sattığından sorumludur. Beni buraya kadar sabırla dinleyen, izleyen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendine iyi bak kardeşim.
Para gözün tahminleri aman Allah şaşırtıyor herkesi. Uçuyor hisseleri vay vay. Geliyor para göz eyvah aman para göz. Yandım para göz.